Herkese günaydın uyananlar için. Uyumayanlara da tatlı rüyalar diliyorum. Ben de geceden beri N B A maçı izliyordum. Ee, Boston Celtics kendi sahasında Brooklyn Nets'i konuk etmişti ve e, yendi. Jayson Tatum elli sayı atarak yıldızlaştı. Brooklyn'de ise hmm, Joe Harden kırk bir sayı, Kevin Durant, Kevin Durant süper yıldız otuz dokuz sayı attı. Hatırlıyorum Türkiye'de dü-, düzenlenen iki bin on Dünya Kupası finalinde A B D Türkiye maçında e, Kevin Durant bir, Durant bir basket attığında spiker şöyle, spikerin yanındaki yorum, ya spikerdi ya yorumcuydu, tam bakayım hatırlayayım. Yorum yanındaki yorumcu da olabilir. Yani elli elli diyeyim. Şöyle demişti üstünde, yani Durant, A B D basket, Durant'le basketi bulurken üstünde, yani bizim basketçinin üstünden bir uçak geçti diye <laughs> espri yaptı. İşte o Kevin Durant. Yıldız oyuncu otuz dokuz sayı attı. Neyse sadede gelelim konumuza, yani ne diyorum ben? Bu canlı yayını yaptım Instagram'da. YouTube'a atacağım videomu inşallah, kanalıma videoyu. Şimdi dostlar biliyorsunuz ben videolarımda söylüyorum. Almanya'da yaşıyorum, Berlin'de. Ve beni bilenler bilir. Tanıyanlar tanır. Çok insanlarla konuşurum. Tanımadığım insanlarla muhabbet ederim ve bu yüzden, e, çok tanıyan var beni. Evet, Türkiye'de de Berlin'de de. Hatta burada bir espri yapmıştı. Yine biriyle yine tanıştım. Ondan sonra Mustafa'nın eli uzun, herkes, <laughs> herkes biliyor, yani bir şey ima etmeye çalışıyor. Yok kardeşim, imaya gerek yok yani, casus musun falan yok, ben geveze. Çok konuşurum yani. Yine böyle bir konuşma yaparken tabii çok bunu yaşadım da, e, şeyi anlatayım yani, trajik, komik mi, komik mi, trajik mi siz karar verin. Şimdi ben ilk Almanya'ya, Berlin'e geldiğimde kaldığım bir yer vardı. Oranın e, güvenlik görevlileriyle gö-, konuşuyordum, muhabbet ettim yani. Ön-, yani önce muhabbet öyle gelişti falan. Ondan sonra muhabbet ettik Türkiye üstüne falan. Türkiye'yi, Türkiye iyi diyor mesela, Almanya kötü. Bu özel güvenlik görevlisi. Ö G V. Üniversiteler öyle kısaltmasını yapar. Özel güvenlik görevlisi. Türkiye, Almanya kötü der, pişman, pişman oldu, niye geldin falan filan. Türkiye çok iyi. Ve bu arkadaşın yani iş yerisine de B M W ile geliyor. Özel güvenlik dostlar bu. Öyle C E O M E O değil yani, müdür falan da değil. Bildiğin kapıda gö-, özel güvenlik var ya, ondan işte. B M W ile geliyor. Altında B M W ile geliyor. Almanya kötü, Türkiye çok iyi. Peki ne dersin buna?
Konuştum falan filan. Şimdi bizim Türkiye'nin siyasetine bağlayacağım ben dostlar. İşte bu arkadaş ve bunun gibi, ben bu, bu arkadaş ve bunun gibilerle çok karşılaştım. Türkiye kötü hala git diyenler var. Türkiye çok Türkiye çok iyi, Almanya çok kötü, affedersiniz. Ve bu arkadaşların düşün altında B M W, Almanya kötü, özel güvenlik altında B M W ile geliyor işe. B M W arabayla. Ama Türkiye iyi, Almanya kötü. Gitsin bu arkadaş bakalım özel güvenlik yaparak, özel güvenlik görevlisi olarak çalışarak o B M W'nin tekerleğini alabilir mi Türkiye'de? Gerçekten alabilir mi? Bu videoyu izleyecekler. Bir araştırın B M W'nin tekerleği Türkiye'de ne kadar? Şimdi bu zeka küpü arkadaşların zekaları iktidarda, yani bu zeka yönetiyor Türkiye'yi. Türkiye'yi yöneten zeka bu işte. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Türkiye nasıl bir fecaatle karşı karşıya? Özel güvenlik görevlisi altında B M W iş yerine öyle geliyor. Özel güvenlik yani güvenlik yapmaya. Almanya'yı kötülüyor. Türkiye'yi, Türkiye'nin güzellemesini yapıyor. E gitsin bakalım o Türkiye'de özel güvenlik olarak çalışarak B M W'nin tekerleğini alabilir mi? Lütfen bunu izleyecekler bir araştırsın B M W'nin tekerleği Türkiye'de ne kadar. En basit B M W'nin. İşte bu zeka Türkiye'yi yönetiyor. Artık benden bu kadar. Gerisi izleyecekler. Lütfen bunu izleyecekler. YouTube kanalıma abone olun. Videolarımı YouTube'da takip edin. Desteklerinizi bekliyorum. Reytingimin artması lazım. Gördünüz işte Türkiye'yi nasıl bir zeka yönetiyor. Almanya'dan örneğini gösterdim size. Onun için bu zekayı çev-, şey yapmak için, yanlış olan bu zekayı doğruya çevirtme, çevirtmek için, çevirmek ve çevirtmek için çok yaygınlaşmamız lazım, yayılmamız lazım. Onun için o samimiyeti göreyim sizden. O aktör samimiyetini göreyim lütfen ya. Kardeşiniz olacak olarak bu sistemi yapıyorum. Yanlış anlamayın yani. De, de, sonra zorunda mıyız, morundamayız demeyin. Kardeş olarak samimiyetinize güvenerek bunu söylüyorum. Başka bir yayında görüşürüz sevgili dostlar.